Hayali bile bize imkansız görünen, sanki hiç bize göre değilmiş gibi gelen bir sürü şey var hayatımızda. Size şöyle bir gerçekten bahsedeyim. Her düşünce beynimizde bir tohum gibidir. Önce onu ekeriz ve büyüyüp ağaç oluncaya kadar ona bakarız ve bir gün o ağaç ondan yararlanmamız için bize meyve verir. Hayatımızda büyük ve önemli bir işe imza atmak, yükselmek veya zengin olma gibi birçok şeyi başarmak için yapmamız gereken şeyler, bazılarınıza biraz saçma bir yöntem gibi gelse de öncelikle onu düşünmek, sonrasında beyninizde canlandırmak ve hayal dünyamızda gerçek hayattaymış gibi olacakları birebir yaşamaktır. Başka bir videoda da söylediğim gibi beyin gerçeklikle hayali ayıramıyor. Bir şeyi beyninizde canlandırırsanız beyniniz siz onu gerçek hayatta yaşıyormuşsunuz gibi algılar. Evet, bugün sizlerle birçoğumuzun okuduğu dünyaca ünlü Napolyon Hill'in Düşün ve Zengin Ol isimli kitabı hakkında konuşacağım. Napolyon Hill bu kitabı yazmak için tarih boyunca dünyanın gelmiş geçmiş en zengin insanlarından olan ve günümüz parasıyla yaklaşık üç yüz otuz yedi milyar dolar servet kazanmış Andrew Carnegie'nin desteğiyle yirmi sene boyunca birçok başarılı kişinin hayatını, düşüncelerini ve başarı adımlarını araştırmış, onlarla bizzat görüşmüş ve bunların sonucunda şimdiye kadarki kişisel gelişim kitapları arasında bir başyapıt ortaya koymuştur diyebiliriz. Acaba bir şeyi beynimizde canlandırmak niye bu kadar önemli? Ya da beynimizde canlandırdığımız zaman ne oluyor? Bir şey hakkında sadece boş boş hayal kurarak elimize ne geçecek ki diye düşünebilirsiniz. Ama aslında öyle değil. Kendinizle ilgili kurduğunuz olumlu veya olumsuz hayaller geleceğinizi belirler. Şimdiye kadarki başarılarınızdan birini düşünün. Biraz hafızanızı zorlayıp hatırlamaya çalışın. Onu gerçekleştirmeden önceki zaman diliminde beyninizin neyle meşgul olduğunu bir düşünün. İlk defa o başarıyı elde edebilmek hakkında ne düşünmüştünüz? Ne zaman, hangi şartlarda ve neden o şeyi düşündüğünüzü hatırlayın. Böylece o başarınızın geçmişte sadece bir düşünce olarak aklınızdan geçtiğini anımsayacaksınız. Sonra ne oldu? Sonra onun hakkında daha çok düşünmeye başladınız ve sizde neden olmasın ki ben bunu yapabilirim gibi düşünceler oluştu ve sonuç olarak o sizin için artık bir amaca dönüştü. Sonra bu hayali gerçekleştirmek için çalıştınız ve başardınız. İnsanlık tarihindeki önemli buluşlar, Facebook, Google gibi şirketlerin kurulması, yani kısacası bütün büyük başarıları düşündüğümüzde hepsi bir zamanlar onları yapan kişilerin aklından sadece birer düşünce olarak geçmiş, sonra onlar bunu kafalarında canlandırmış, onun hakkında derin ve detaylı düşünerek onu bir amaca dönüştürmüş ve o amaca doğru ilerlemişlerdir. Bu şekilde de çok başarılı olmuşlardır. Tüm zamanların en büyük bilim adamlarından biri olan Albert Einstein'ın eşiyle boşanmak için aralarında bir anlaşmanın olduğunu biliyor muydunuz? Einstein tüm zamanını bilimsel çalışmalara vermek isterken evliliğin getirdiği yükümlülükler yüzünden eşiyle de ilgilenmesi gerekmiş. Tüm dikkat ve odağını sadece çalışmalarına vermek istediği için eşine boşanmayı teklif etmiş. Ancak eşini kendi rızasıyla boşanmaya ikna edebilmek için de böyle ilginç bir anlaşma yapmış.
Nobel almadan yıllar öncesinde aralarındaki bu anlaşmada şöyle diyormuş. Sen şimdilik benden boşanmaya razı ol, ben ileride Nobel aldığım zaman kazanacağım paranın tamamını sana vereceğim. Farklı ve şaşırtıcı bir örnek olduğunu biliyorum. Ama burada asıl dikkatinizi çekmek istediğim nokta Einstein'ın bir bilim adamının alabileceği en yüksek ödülü alacağından ne kadar da emin olduğudur. Neden böyle oluyor biliyor musunuz? Çünkü siz bir şeyi düşünerek onu beyninizde canlandırdığınızda beyninizdeki nöronlar kafanızdaki o düşüncelere uygun yeni yollar açmış oluyor. Böylece siz o konuda daha derin düşündüğünüzde, onu daha gerçekçi bir şekilde beyninizde canlandırdığınızda ve her gün hayal ettiğinizde siz nöronların açtığı o yolları daha da genişletiyor, daha sonrasında bu yolların etrafına sağlam bir duvar örüyorsunuz. Bu yüzden beyin hayalde canlandırdığını gerçek hayatta yaşamadığı için gerçeklikle hayal alemi arasında büyük bir boşluk oluşuyor ve beyin kendini zorlayarak aradaki boşluğu kapatmaya çalışıyor. Böylece arka planda beynimiz artık amaca dönüşmüş olan o hayallerimizi gerçekleştirmek için uğraşıyor. Bu sebeple de etrafında olup biten bütün olaylarda amacına hizmet edecek şeylerin farkına varıyor ve otomatik olarak bu yolda ona yardımcı olacak olay ve insanlar karşısına çıkmaya başlıyor. Böylece hedefe ulaşmak için gerekli olan her şeyi bir mıknatıs gibi çektiğini düşündürüyor insana. Çoğu zaman tesadüf gibi gözüken ve vay be ne düşündüysem o gerçek oluyor veya vay be ben de dün bu konu hakkında düşünüyordum bugün karşıma çıktı gibi tepki verdiğimiz durumlar da işte bu yüzden oluyor. Çünkü biz o olaylarla ilgili olan düşünce tohumunu bir zamanlar beynimize ekmişiz ve bütün hareketlerimiz biz farkında bile olmadan onun gerçekleşmesi için canla başla çalışıyor. Aslında belki de bu gibi olaylar etrafımızda zaten hep olmaktaydı ama biz önceleri beynimizde o düşünceyle ilgili tohum ekmemiştik. Bu yüzden de bu tarz olaylara dikkat etmiyor ve bizim için gerekli olan şeylerin farkına varamıyorduk. Napolyon Hill'in ileri sürdüğü bu teoriyle ilgili bir sürü kitap yazılmış ve bunlardan en meşhuru da çoğumuzun bildiği Sır kitabıdır. Bu teoriye göre düşündüklerimizi mıknatıs gibi kendimize çekmek aslında sadece olumlu düşünceler, zengin olma isteği veya başarılı olmak için geçerli değildir. Aynı şey olumsuz düşünceler için de geçerli. Yani aynı prensiple eğer siz hep hastalıkları veya hasta olmamaya çalışmayı düşünürseniz aslında beyniniz düşündüğünüz hastalığa odaklanacaktır. Çünkü böyle yaptığınızda beyninizde o hastalığı canlandırıyorsunuz ve onun tohumunu beyninize ekiyorsunuz. Kısacası kendinize biraz da farkında olmadan kötülük yapıyorsunuz. O hastalık hakkında daha çok düşünmekle sonunda hastalanıyor veya hastaysanız durumunuzu daha da kötüleştiriyor, hatta ölümcül hale getiriyorsunuz. Aynı şey başarısız olduğunuzu düşündüğünüz zamanlarda da geçerli. Başarısız olduğunuzu, hiçbir işe yaramadığınızı ve hiç kimseye bir faydanızın olmadığını düşündüğünüz sürece bu durum hep böyle olmaya devam edecek ve etrafınıza da hep böyle kişileri çekmiş olacaksınız. Eğer herkese imkansız gibi görünen büyük hayallerini gerçekleştirebilmiş biri olmak istiyorsanız büyük düşünmelisiniz. Bizim ilk uçağı yapan Wright kardeşlerden veya üç bin defadan çok deneme yaparak hepsinde başarısızlığa uğramış ve nihayet her gün evimizde kullandığımız ampulü icat etmiş olan Thomas Edison'dan hiçbir farkımız yok.
Wright kardeşler insanın gerçekten de uçabileceğine inanıyor ve bunu gerçekleştirebileceğini düşünüyorlardı. Veya Edison da aynı şekilde evleri aydınlatmak için yağ lampasına gerek olmadığına, bunun elektrikle de yapılabileceğine inanıyordu. Ve o yüzden gece gündüz demeden aynı şey için üç bin defadan fazla deney yapmıştı. Günümüze baktığımızda gene aynı düşünce yapısındaki kişiler mobil iletişimin mümkün olduğuna inanarak defalarca deneme yaparak şimdi kullandığımız mobil telefon ağını ortaya çıkarmıştır. Kısacası bir şeyi başarmak istiyorsanız ilk önce hayalinizde bunu başarmalısınız. Aksine hayalini bile kurmaktan korkarak bir şeyi kendinizden uzaklaştırıyorsanız o zaman o şeyi başarmayı zaten hiç beklemeyin. Bizim örnek gösterilebilecek başarılı devletlerden, milletlerden hiçbir eksik yanımız yok. Sadece onlarla aramızdaki fark, onların başarı anlayışı ile bizim başarı anlayışımızın biraz farklı olması. O ülkelerdeki insanlar mesela küçük bir iş kurduklarında baştan daha büyük düşünerek o işi nasıl uluslararası bir iş haline getirecekleri hakkında planlar yapıyorlar. Bu sebeple adımlarını büyük atıp daha büyük sonuçlar elde edebiliyorlar. Kısacası aylık dört bin beş bin lira kazanmak için bir çay evi açayım düşüncesiyle iş kuran biriyle restoran zincirim olsun, en kısa zamanda yurt dışına açılayım ve uluslararası bir marka olayım düşüncesiyle iş kuran birinin başaracakları arasında dağlar kadar fark olacaktır. Aynı örnek sadece kafe veya restoran açmak için değil, iş hayatının bütün alanları için geçerli. Tabii ki yurt dışından bir takım ürünler getirip Türkiye'de satarak sadece yerel pazarla sınırlanan bir işle Türkiye'de bir ürün veya bir hizmet hazırlayıp onu yurt dışına satmaya hedefleyen iş fikirleri arasında illaki büyük bir fark olacaktır. Sonuç olarak kendinizi hiç kimseden güçsüz, zayıf veya daha şanssız gibi düşünmeyin. İnanın, eğer hedefleriniz hedefinin küçük olduğunu düşündüğünüz kişilerden büyükse daha hızlı bir şekilde ve daha uzun bir yol kat edecek ve de daha büyük başarılara imza atmış olacaksınız. Bunun için her şeyden önce beyninizde kendi beceri ve potansiyelinizi çizdiğiniz sınırları aşın. En azından ortalama biri olmayı hedeflemeyin. Her zaman en iyiden daha da iyi olmayı hedefleyin. Unutmayın, insanın potansiyeli hayal gücünün sınırları kadardır. Hayal gücünüzün sınırı ise sizin kendi elinizde. Eğer videomu beğendiyseniz ve buna benzer videolar yapmamı istiyorsanız videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve Zihin X YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.